Bebeği de var onun, bebeği de var. Çok tatlı bu. Çok güzel. Maşallah. Maşallah.
Az önce altında şey var. Git bak da.
Ne?
Şöyle.
Tamam bakalım.
Ha bebeğini döveyim ben. Bunun bebeğine. Dövdüm bunu. Ama
Oyna oyna, devam et. Oynasın benim güzel kızım.
Gumrunu çekmiyor uşağını.
<laughs> Oynasana. Oyna oyna, hadi oyna. <laughs> Hadi gol bastı oynuyor, hadi hadi. Devam et. Devam et. Oynasana kız.
Defne.
Oyna. Ne yapıyorsun? Oynasana. Oyna hadi.
Şurada telefon çalıyor. Bakayım kim gidiyor bize bunu? Kerem oğlum nerede?
Ne oldu toprakta?
Çekme ya, bırak.
Çantan da ayrı. Gidiyor musun? Hani bize öpücük atmadın?
Hadi bay bay.
Yerim ben onu.
Bay bay.
Hadi güle güle.
Sizi özleyeceğim.
Ben de.
Beyaz köpeklerin isimlerini yaz. Beyaz köpeklere ne deniyor diye.
Ona göre İsim bileceğiz böyle.
Ne denir diye yazacağım. Ne olsun adı?
Mustafa, öbürleri hep doldu değil mi? Yoksa çuvalın altına mı koydun, şeyin altına?
Bu istiyorum.
Hep koydun mu? 10 tane.
Minnak koyalım, minnak.
Ne?
Minnak olmaz.
Olmaz mı?
10 taneydi ya.
Ne koyalım?
Ben de 10 tane saydım ha.
Yakında büyüyünce
Ben yanlış mı saydım?
Charlie koyalım adını.
Charlie ne ya?
Charlie erkek ismi işte.
Haydi kızım.
Ben Dogecoin diyeyim buna, Dogecoin.
Ha orada hırkası var. Aysun hırkayı oradan al da.
Ateş olsun, ateş.
Mustafa hırkasını istiyor.
Ateş olsun. Şimşek. Yıldırım. Dener bakalım.
Of. Of. Bu ne biçim?
Ya.
Ay, çividen alınmaya gel.
Boyu yok. Allah Aydın illa çekecek. Boş ver çekecek ya.
Haydi kızım gidelim. Daha gidip odun boşaltacağım.
Defnem güle güle Defnem. Benim elim Benim elim tozlu.
Allah git.